Evet, şimdi. Eğer rahat bir yerde oturmuyorsanız, rahat bir yere geçin, yanınıza içecek bir şeyler alın, ışığı biraz kısın, arkanıza yaslanın. Çünkü birazdan birlikte sıradan bir insan ömrünün anlamakta zorlanacağı ölçülerde zihninizi genişleten, hatta yer yer sarsan bir yolculuğa çıkacağız. Bu yolculuğun sonunda iki seçenek var. Ya kim olduğunuzu, ne olduğunuzu, evrendeki yerinizi tamamen unutacaksınız ya da tam tersi, varoluşunuzun ne kadar özel olduğunu ilk kez hissedeceksiniz. Hazırsanız başlayalım. Bugün modern kozmolojinin ışığında biliyoruz ki gözlemlenebilir evrenin çapı kırk altı milyar ışık yılı. Ancak evrenin yaşı sadece on üç nokta sekiz milyar yıl. Bu kulağa mantıksız geliyor değil mi? Nasıl oluyor da on üç milyar yıllık bir evren kırk altı milyar ışık yılına ulaşabiliyor? Cevap basit. Evren doğduğundan beri yalnızca genişlemiyor. İvmelenerek, gitgide hızlanarak genişliyor. Uzayın kendisi esniyor. Işık hızı, evrenin genişlemesi için bir sınır değil. Bu yüzden kozmik balonun yüzeyi her an biraz daha büyüyor, biraz daha uzaklaşıyor. Ama merak etmeyin, bu konuyu düşünerek başınızın dönmesi son derece normal. Zaten bu yolculuk tam da bunun için var. kırk altı milyar ışık yılı, yani bu sayı aslında bir insanın zihinsel kapasitesine aykırı. Biz günlük hayatta saniyeler, dakikalar, kilometreler üzerinden düşünüyoruz. Oysa evren milyarlarca yıl ve trilyonlarca kilometre gibi ölçüler kullanıyor. Bu farkı hissetmek için en iyisi kendimize en aşina olduğumuz yerden, yani dünyadan başlamak. Dünyamız fotoğraflarda küçük görünür ama gerçekte hiç de öyle değildir. Bir arabayla saatte yüz kilometre hızla hiç durmadan dünyanın çevresini dolaşmak isterseniz, iki günden fazla yol gidersiniz. Yine de ömrümüz boyunca çoğumuz bu gezegenin sadece çok küçük bir kısmını görebiliyoruz. Bazılarımız kendi ülkesinden bile çıkamadan yaşıyor ve ölüyor. Dünyanın yüzeyinin ne kadar büyük olduğunu, insan ömrünün ne kadar küçük olduğunu anlamaya başlıyoruz. Ama bu sadece başlangıç. Hadi dünyadan ayrılalım. Gökyüzünde bize gülümseyen ay, sanki uzansak dokunacakmışız gibi yakın görünür. Oysa aramızda üç yüz seksen dört bin dört yüz kilometre var. Bu, dünyanın üstünde yürüyebileceğiniz en uzun mesafenin otuz katından bile fazla. Ay'a arabayla gitmek altı ay sürerdi, üstelik molasız. Bu yüzden Ay'a ayak basan sadece on iki insan oldu. sekiz milyar insan içinde yalnızca on iki kişi, bu bile evrenin ne kadar büyük olduğunun ilk işareti. Ama hadi Ay'ı da arkamızda bırakalım, biraz daha uzaklaşalım.
Güneş sisteminin gerçekte ne kadar büyük olduğunu anlamak için Güneş'e bakalım. Güneş'e arabayla gitmek isteseydiniz yaklaşık yüz yetmiş altı yıl sürecekti. Uçakla on dokuz yıl. Işıkla sadece sekiz dakika. Bu bile ölçek farkının ne kadar inanılmaz olduğunu gösteriyor. Oysa Güneş, Güneş sisteminin baskın, dev, koca cismi. Yine de tüm bu sistem, Samanyolu'nun yanında sadece küçük bir toz zerresi. Neptün'e gitmek isterseniz işler daha da zorlaşır. Arabayla beş bin yıldan fazla, uçakla altı yüz yıl, ışık için bile dört saat. Güneş sistemi bize yakınmış gibi görünür ama gerçekte hayal bile edilemeyecek kadar büyük bir boşluğun içine dağılmış durumdadır. E bu yüzden insanoğlunun şimdiye kadar gönderdiği en uzak araç olan Voyager bir in yaptığı şey aslında bir mucizedir. bin dokuz yüz yetmiş yedide fırlatılan bu küçük metal parçacığı, bugün dünyadan yirmi iki milyar kilometreden daha uzakta, insan yapımı bir cismin gittiği en uzak noktada yol alıyor. Ona ışık bile yirmi bir saatte ulaşıyor. Fakat Voyager hala Güneş sisteminin sınırını tam olarak geçti sayılmaz. Çünkü bu sınır düşündüğümüzden çok daha uzakta. Güneş sisteminin sınırı dediğimiz Oort bulutu, milyarlarca kuyruklu yıldızın ve buzlu parçanın bulunduğu dev bir kozmik küre. Bu kürenin bir ucundan diğerine ışık bir yıl değil, neredeyse üç yıl yol alır. Yani Güneş sisteminin gerçek boyutu, kafamızdaki klasik gezegenler ve güneş çiziminin onlarca, yüzlerce katıdır. Ancak bu dev alanın tamamını aştığımızda yıldızlar arası karanlığa kavuşuruz. Ve işte burada ilk şok gelir. En yakın yıldız Proxima Centauri, dört nokta iki ışık yılı uzakta. Bu, ışığın dört yıl koşması demek. Arabayla kırk yedi milyon yıl, uçakla beş milyon yıl, Voyager hızında yetmiş üç bin yıl. Yani komşu yıldız bile bizim için neredeyse sonsuz uzaklıkta. Bu evrende yalnız değiliz belki ama birbirimize ulaşmamız imkansız kadar zor. Samanyolu'nun içine doğru baktığımızda ise asıl şaşkınlık başlar. Samanyolu yaklaşık yüz bin ışık yılı genişliğinde dev bir yıldız şehri. İçinde üç yüz ila dört yüz milyar yıldız var. dört yüz milyar, bir milyara kadar saymanın otuz iki yıl sürdüğünü düşünürseniz, bu sayının ne kadar akıl almaz olduğunu anlarsınız. Üstelik bu yıldızların büyük bir bölümünün gezegenleri, uyduları ve kendi küçük sistemleri var. Bu da trilyonlarca dünya demek. Samanyolu'nu arkamızda bırakıp biraz daha uzaklaştığımızda karşımıza Andromeda çıkar. İki buçuk milyon ışık yılı ötede dev bir galaksi. Bizim galaksimizle birlikte yerel grup denen bir kozmik aileyi oluşturuyor. Bu grubun içinde onlarca galaksi var. Fakat daha da yukarı çıktığımızda Laniakea adındaki dev süper kümeye ulaşırız. Burada yüz binlerce galaksiden oluşan dev kozmik şehirler vardır. Ve tüm bunların ötesinde evrenin kozmik ağını görürüz.
Galaksiler boşluklara asılmış inci taneleri gibi görünür. Her biri insan aklına meydan okuyan ölçeklerde büyük yapılardır. Bu dev yapılar arasında kuasarlar bulunur. Evrenin en parlak, en genç, en enerjik cisimleridir. Sonra kozmik karanlık madde filamenti gelir ve en sonunda evrenin en yaşlı ışığı olan kozmik arka plan ışımasına ulaşırız. E bu ışık on üç nokta sekiz milyar yıl önce doğdu. Biz ona baktığımızda evrenin bebekliğini izliyoruz. Burası gözlemlenebilir evrenin sınırı. Fakat gerçek evrenin bunun en az iki yüz elli kat büyük olduğu düşünülüyor. Hatta bazı teorilere göre sonsuz olabilir. Tüm bu yolculuk bize şunu anlatır. Biz evrenden ayrı değiliz, evren biziz. Vücudumuzdaki tüm atomlar milyonlarca yıl önce patlayan yıldızlardan geldi. Yani biz evrenin kendi kendini anlamaya çalışan bir parçasıyız. Bu nedenle kavgalar, tartışmalar, günlük stresler aslında hiçbir önemi yok. Hayat kısa, evren büyük. Ve biz bu kısacık zamanda varoluşumuzu anlamaya çalışıyoruz. Şunu asla unutmayın. Çok küçük görünsek de bir o kadar özeliz. Evrenin tarihinin bir noktasında bilinç dediğimiz mucize ortaya çıktı. İşte o bilinç sizsiniz. İşte bu yüzden harcadığınız her saniyenin değeri var. Bu yüzden sevgi önemli, bilgi önemli, merak önemli. Ve şunu tüm samimiyetimle söyleyeyim. İyi ki varsınız. Bu yolculuk yalnızca bir başlangıç. Bir sonraki keşifte görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.